Merhaba çiçek dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün balkonumdayım. Biraz bahar için hazırlık yapacağım. Böyle şu şekilde arkadaşlar sardunya fidelerim var. Bunların ekimini yapacağım. Tabii birlikte yapacağız. Böyle bir video çekeyim dedim. Bunlar da arkadaşlar saksı içinde. Böyle bunlar ceylan gözü arkadaşlar. Bu koyu renkli, çok koyu bir bordo renginde harika bir çiçeği var. Çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Bir de bundan benim vardı. Satışını yapmıştım. Bende kalmamıştı arkadaşlar. O yüzden böyle görünce de dayanamayıp aldım tekrar. Bunların da toprakları kurumuş. Sulamasını yapacağım arkadaşlar. Şöyle benim sebze suyum var. Biriktirmiştim kova içinde. Balkonda biriktiriyorum onu. Şöyle sularını vereyim. Şöyle şuraya koyayım. Arkadaşlar bu da balık kasası. Bunun içine toprak doldurdum. Biliyorsunuz artık yani böyle saksıda yetiştiremiyoruz. Toprak aldım. Bayağı bir toprak doldurdum içine. Bayağı bir toprak aldı yani içi de. Bir 20 litreyi boşalttım içine. Anca doldu. Şimdi bunların arkadaşlar ekimini yapacağım. Ben bunları bahara hazırlık yapıyorum. Şöyle fide olarak ben bunları aldım. Hepsi köklü. Şöyle ekimlerini yapınca da hem de şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir saniye arkadaşlar, sol elimle yapmak istemiyorum. Şöyle sıkıştırıyorum toprağa hava almasın diye. Şöyle bunlar arkadaşlar sakız sardunya var. Şöyle ceylan gözleri var. Bir de normal sardunya var. Şunları da bu da ceylan gözü ama renklerini bilmiyorum arkadaşlar. Bunların renkleri belli değil şu anda. Ama inşallah baharda açınca yani benim için de bir sürpriz gibi olacak. Kuşlar da konuyor. Geliyorlar buraya. Şöyle bu da normal bir sardunya. Şunu buraya ekmeyeyim. Şu ayrı olsun. Şöyle. Bunlar inşallah arkadaşlar bahara kadar çok güzel olacaklar inşallah.
Şunun boyu uzunmuş. Şunu ayırayım ben. Çok da derin olmadığı için bazıları yüksek böyle. Dur şurada. Ceylan gözlerini şöyle bir araya alayım. Karışık olmasın. Şu da arkadaşlar ceylan gözü. Şöyle ektim. Ceylan gözü kalmadı. Şunu da şuraya ekeyim. Tabii tek elle biraz zor oluyor ama yapıyorum. Şu biraz uzun olduğu için şunu ayrı ekeceğim. Şu var. Şu boyda olur. Bak eldiven de kullanmıyorum arkadaşlar. Ben sevmiyorum eldiven kullanmayı hiçbir iş yaparken. Yani toprağı da çok seviyorum. Çocukluğumdan beri böyle toprakla oynamak, toprağa dokunmak gerçekten insana güzel bir enerji veriyor. Bu da sakız sardunya. İnşallah güzel renklerde açarlar. Yani kötü açan bir çiçek yok ki zaten. Hepsi güzel. Hepsinin ayrı güzelliği var. Şunu arkadaşlar ayrı ekeceğim çünkü çok uzun şöyle gövdesi. O yüzden onu ayrı bir saksıya ekeceğim. Şöyle bunların ekimlerini yaptım. Arkadaşlar şöyle tekrar bir kontrol edeyim. Çünkü böyle sıkışması gerekiyor. Köklerin hava almaması gerekiyor. Gevşek kalırsa çürüme yapabilir. Şöyle. Şöyle arkadaşlar iki tane, üç tane böyle sakız sardunya var. Bir de şurada. 1, 2, 3, 4 taneymiş. Ben de bilmiyorum. Şöyle. Şöyle sıkıştırayım.
Şu şekilde arkadaşlar, şurası boş kaldı, şu orta kısmı. Oraya da inşallah orayı da dolduracağım inşallah arkadaşlar. Yasemin ablam var. Ona ben daha önceden de sardunyalar vermiştim. Bayağı bir dolmuş onun saksıları. İnşallah ondan alırım. Böyle biz paylaşımlar yapıyoruz birbirimize. Böyle bir iki fide alırım. Onu da şu boşluğa doldururum inşallah. Arkadaşlar böyle bunu ayrı ekeceğim. Bunların sulamasını yapacağım çok az. Şöyle arkadaşlar hafif bir nemlendireceğim toprağı. Ben yaz kış suluyorum arkadaşlar. Öyle bir hani çürüme gibi bir durumla karşılaşmadım. Şöyle çok az hani şu şekilde hepsine verdim. Böyle arkadaşlar bunların ekimini yaptım. Balkon biraz karışık. Hep toprak oldu. Temizleyeceğim. Şu da Pers kalkanı arkadaşlar. Küçük fideler vardı. Onları köye götürdüm. Orada gelişip büyüsünler diye. Şurada da var birkaç tane. Şöyle bunlar çok suyu sevdiği için arkadaşlar, o yüzden böyle kova içine koydum. Çok kuruduğu zaman yapraklarında sararma oluyor. Çok suyu seviyor. Aynı şey gibi, yaprak güzeli gibi. Bunları da arkadaşlar böyle çok güzeller. Şöyle mini mini şeyler var, filizler var. Onlar da baharda büyüdüğü zaman ayırabilirim. Şunun rengi çok güzel. Böyle arkadaşlar. Şurada da daha bunları içeri almıyorum zaten arkadaşlar. Böyle millilerim. Bunları da ekmiştim daha önceden. Bunların hepsi tuttu sardunyalarımın. Bir de şurada var sardunyalarım. Onlar da tuttu. Şöyle yaprakları yok ama böyle yavaş yavaş yaprak verecekler. Şu da çok güzel oldu. Bunlar da gayet iyi. Özel tür sardunyamı göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel çiçek açtı. Elim topraklı. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel açtı. Maşallah kızıma. Bu özel tür sardunya arkadaşlar.
Harika çiçeği var. Rengi harika. Böyle. Burada da daha önce ektiğim şöyle çelikten fideler. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Böyle coştular. Çok güzel oldular. Elimde topraklı. Şurada da arkadaşlar salon cam önünde sardunyalarım var. Onları da daha sonra sizlerle paylaşacağım. Böyle bunun da rengi çok güzel. Yaprakları koyu renk. Buraya da arkadaşlar böyle ceylan gözleri ekmiştim. Bunlar da tuttu. Bakın. Şöyle. Şöyle kurumaları normal zaten. Şu alt kısımdaki yapraklarını temizlememiz gerekiyor. Arkadaşlar şöyle. Şöyle hepsi tuttu. Baharda daha da güzel. Yani böyle daha çabuk gelişimleri oluyor bunların. Sardunyaların. Böyle arkadaşlar. Balkon biraz batkın. Kuşlar da zaten geliyor hep. Gerçekten çok batırıyorlar balkonu da. Şöyle göstereyim. Bu aranjmanım da çok güzel arkadaşlar. Bakın sukulentimin büyüklüğüne harika oldu. Şu da çiçek açtı. Arkada da kırmızı sardunyam çiçek açtı. Şöyle karışık bir aranjmanım. Havalar soğuk olduğu için ruj çiçeğim de tomurcuk verdi ama yani gelişimi yavaş oluyor hava soğuk olduğu için arkadaşlar. Çünkü balkonum açık. Ama güzel güneş vuruyor güneş olduğu zaman da. O yüzden çiçeklerim güzel gelişiyor balkonumda. Burası doğu güney cephesi olduğu için arkadaşlar ama karşıda bina var. Güneş tepeye geldiği zaman güneş vuruyor o zaman. Şöyle iç kısmında da kohlera fidelerim var arkadaşlar. Şöyle. Burada da satışta olan türlerim var arkadaşlar. Sukulentlerim, kaktüslerim. Bu şekilde.
Bunları da belki bir araya alabilirim. Böyle kasa içine daha iyi gelişmeleri için. Çünkü arkadaşlar 5,5'luk saksıda iyi gelişmiyorlar. Aynı olduğu yerinde böyle kalıyorlar. Ama bir saksı içine geçerse gelişimleri daha da güzel olur. Belki hepsini bir araya alabilirim. Kaktüsler hariç. Şunlar satışta arkadaşlar. Bunlar da atlas. Bunun satışını yaptım. Bir tane kaldı. Bir tane kokulu mum çiçeği var. Bordo renkte açan. Bu da somon renginde açıyor arkadaşlar atlas. Şöyle bir tane kocaman bir dal uzatmış. Şuradan da vermiş sürgünler. Bu baharda çok güzel gelişecektir. Bu da aynı şekilde. Yani şunları arkadaşlar üretim için aslında şuradan kesip şu dalı ekebiliriz. Kestiğimiz yerden bakın şöyle yapmışlar zaten. Görüyorsunuz. Kestikleri yerden şuralardan filizlenmiş. Şöyle tepe çelik almak gerçekten çok iyi oluyor üretimde. Yani ben de bu şekilde görerek böyle deneyimler yaparak güzel sonuçlar ben de alıyorum. Böyle arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Şöyle gördüğünüz gibi sardunyalarım ekimlerini yaptım. Bunlar baharda inşallah çok güzel olacaklar. Ara ara böyle video çektikçe sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.